Ah! Hayır! Damadım nereye gitti? Onu nerelerde arayacağız biz? Ne kadar da iyi bir adamdı. Ah! Sen, sen söyle Sumitra. Kim talihe karşı gelebilir ki? Zavallı küçük Bondita.
Damadım nereye gitti? Umarım dünkü meseleyi kafasına takmamıştır.
Ağlama yengecim.
Masum yavruma da bakın. Hayatı alt üst oldu ama benim için endişeleniyor. Bondita, ben şu an ağlıyorum ama sen ömrün boyunca ağlayacaksın.
Kocam düğünümüzde hep yanımda olacağını yemin etmişti. Yeminini bozup da beni bir başıma mı bırakacak yani? Yok öyle bir şey. Benim ona inancım tam. Kocam kesinlikle dönecektir bana. O beni çok seviyor da ondan. Bakın kocam geldi bile. Şimdi kim yanıldı yengecim? Sen mi ben mi?
Ah, damadım. Nerelerdeydin?
Her şeyi anlatacağım ama önce biraz tatlı yiyelim. Lütfen buyurun.
Harika.
Tatlı mı? Neden tatlı dağıtıyorsun?
Alın işte. Niyesini söylerim. Bay Mishra. Lütfen buyurun.
Bay Mishra geldi. Kamu avukatı.
Triloçan amcam mülk sahibi olmam gerektiğini söylerdi. Ben de bugün yüz altmış hektarlık bir çiftlik alıp mülk sahibi oldum.
yüz altmış hektarlık mı dedin?
Evet.
Ama o kadar büyük çiftliği ne yapacaksın ki?
Babam Binoy Roy Chaudhry ne der biliyor musunuz? Bana hep iyi bir iş adamı olmadığımı söyler. Ben de bu çiftlikte iş yapacağım. Mango tarımı yapacağım. Buralarda özel üretilen mangolara talep yoktu. Sence de öyle değil mi? Sadece mangolarımla ilgilenecek iyi bir çalışana ihtiyacım var.
Neden çiftliğin sorumluluğunu üstlenmiyorsun? Para kazanmak istemiyor musun? Çiftlik yüz altmış hektar. Yüzlerce mango ağacı olacak. Yarı yarıya paylaşırsak çok iyi kazanırız. Hem sorumluluğu üstlenir. Sorumluluk üstlenmek de çok iyidir. Tüm bunlara ek olarak kardeşi ve yeğeniyle de ilgileniyor. Soyundan olanları korur ve inançlıdır.
Biliyordum. Bu aileden çiftliğimle ilgilenebilecek birilerini bulabileceğimi biliyordum.
İnançlı ve korumacı olmak kanınızda var sizin. Bundan hiç şüphem yok. Eminim kendisi gibi ablası da öyle biridir. Bence siz çok iyi bir ailesiniz. Anne, mango çiftliğimle ilgilenecek misiniz acaba? Akşama Tulsipur'a dönmem gerekiyor. O zaman yasal formaliteleri halledelim. Sonra ona hesap açın lütfen. Evet, bazı şartlarım var. Sorumsuzluktan asla hoşlanmam. İzinlerde maaş kesintisi yaparım. Maaşınız da elli rupi olacak, anlaştık mı?
elli rupicik mi? elli rupi ile bir sürü şey alabiliriz. Mesela Sampurna için süsler alabiliriz. Çeyiz, keçiler, evimizi yenileyebiliriz. Tam elli rupi.
Ama sence ben bu sorumluluğu üstlenebilecek biri miyim?
Sizden başka kim yapabilir ki? Çiftliğimle para için ilgilenecek biri gerekmiyor. Çiftliği sevdiği için ilgilenen biri olması gerekiyor. Bu işi gerçekten sahiplenebilecek biri. Siz bu bitkilerle çocuklarınızla ilgilenir gibi ilgilenmiyor musunuz? Geçen akşam sizin sözünüz üzere şartımdan caydım. Bugün de sizin caymanızı istirham ediyorum.
Kızım için çok emek harcadın ama sana onayım ve takdirim dışında sunabileceğim başka bir şey yok.
Sorap.
Baba, lütfen bunu kabul edin. Evet, lütfen bana evrağı ver.
Mango çiftliğini de yanımıza alacak mıyız? Çiftliğe ne olacak peki? Yetişecek mangolara kim bakacak? Cevap ver bana. Damadıma ne cevap vereceğim? Buna alınmaz mı?
Alınacaktır ama elden ne gelir ki anne? Yani bu konuda ne yapabiliriz ki bilmiyorum.
O yüzden bir şey yapalım. Sen şimdi kocanla git. Ben sonra gelirim. Mango çiftliğinde bir sürü mango yetiştiğinde.
Mangolar mı?
En kısa zamanda bir sürü mango ile yanına geleceğim.
Ama
Ne var Bondita? Sen mangoları sevmiyor muydun?
çok severim ama seni daha çok seviyorum. Mangoları seni sevdiğimden daha çok seviyor olamam. Mangoya ihtiyacım yok ki. Benimle gelmeni istiyorum.
Peki. Sözünü dinleyeceğim. Damadımın bana olan güveninin sarsılması nasıl sonuçlanır? Damadım çiftliğiyle ilgilenmem için bana teklif sunmaya cesaret ettiyse ne olur? Talebin sorumluluğumdan daha mı önemli yani? Cevap ver Bondita. İnsanlar Bondita'nın annesi de korkakmış derse ne yaparız o zaman? Bir çiftliğin sorumluluğunu bile üstlenememiş. Bundan sonra bu utançla yaşarım. Hep bu utançla yaşayacağım.
Hayır, annemin utanç içinde yaşamasına izin veremem.
Mango çiftliğine ne olacak?
Sensiz ancak birkaç gün sabredebilirim. Utanç içinde yaşamana izin veremem anneciğim. Yani yanıma gelecek misin gerçekten?
Evet. Hatta insanların sana çiftçinin kızı demesini isterim biliyor musun? Tıpkı sütçü ve postacının kızlarına hitap edildiği gibi. Anlıyorsun değil mi tatlım? Hı?
Mutlu olacak mısın anne?
Evet, sadece birkaç gün olur mu? Mangolar olgunlaşır olgunlaşmaz yanına geleceğim.
Mangolar ne zaman olgunlaşır peki? Yani ne kadar sürüyor?
Onlara en kısa sürede olgunlaşmalarını söylerim. Bondita'nın damat ailesine de götüreceğim derim, olur mu? Ne dersin tatlım?
Anne, kesinlikle gelecek misin yani?
Kesinlikle geleceğim. En kısa sürede geleceğim.
Ben seni hep bekleyeceğim anneciğim.
Şimdi bana gülümse bakalım. Bondita. Her zaman böyle gülümsemeye devam et kızım. Böyle iyi bir kocan olduğu için çok şanslısın. Seninle daima ilgilenecektir. Bir hata edip de sakın onu kızdırma, olur mu?
Hı hı. Anne, sen gidiyorken ben de yengeme annemin bir mülk sahibi olmasa da bir çiftçi olduğunu söyleyeceğim.
Burası ne kadar da süslü. Eve döndüğümüz için hazırlamış olmalılar. Kocacığım, bugünün Ramnanavi bayramı olduğunu nasıl unutabilirsin ki?
Mini'ye ne oldu? Neden birdenbire böyle mutlu oldu?
Bayram süslemelerini gördüğü için tabii. Bir sürü lezzetli şey hazırlamışlardır. Hepsinden tatmam lazım.
Bondita dur. Roy Chaudhry'nin gelini eve geldi. Onu karşılamayalım mı, ne dersin?
Ram Navami bayramını çok mu seviyorsun? O zaman büyük bir sürprizin var. Çünkü Roy Chaudhry bu bayramı epey gösterişli bir şekilde kutlar. Ve bu evli çiftimizin ilk bayramı olacak. Bunu daha başka bir neşeyle kutlayacaksınız. Öyle değil mi?
Bondita, sen içeri gir. Ben arabadan bavulu alayım. Git hadi.
Benimle Holi oynamak istediysen daha önceden haber verseydin keşke, daha düzgün hazırlanırdım.
Mini, bunlar ne böyle?
Gelin biraz bekle. Evde çok büyük bir kutlama var. Bu yüzden çiçeği burnunda gelinimizle yakından ilgileneceğim. Ayrıca Kalküta'dan altın işlemeli bir sari sipariş ettim.
Ne? Gerçekten mi?
Hiç yalan söylemem. <laughs> Hadi gidelim.
Sampurna annesinin evinden eli boş döndü. Çeyizinde beş tane bile keçisi yok. Şimdi ona bir ders vermem gerekli.
Zaten oğlumu benden ayırdın. Gelinimin karşısında saygınlığımı mı yitireyim?
Evet. Çünkü bu evde sadece bana saygı duyulsun istiyorum. Ne diyebilirim ki? Ben gerçekte böyle biriyim. Tamam mı? Biraj.
Yeter. Bu da çok fazla. Ne istersen yaptım. Yeter artık, tamam mı? Artık buna devam etmeyeceğim. Senin gerçek yüzünü herkese göstereceğim.
Biraj, burası benim evim. Babamdan bana kaldı. Ve Manshi'yi Roy Chaudhry'nin babasına tavsiye eden de bendim. Hı? Ama sen bütün bunları boş ver istersen. Şimdi git de oğlunla gelinine bildiğin bütün gerçeği açıkla. Hadi git. Dikilme orada öyle. Defol git. Onlara bütün gerçeği açıkla şimdi. Hadi. Burada durma böyle, git. Git hadi, git git. Ve evet, onlara şunu da söylemeyi unutma. Bu evden ayrılmaları gerekiyor.
Onlara senin yüzünden evsiz kaldıklarını söyle. Bilirsin Viraj, ben genelde oldukça yumuşak huylu biriyimdir. Eğer ellerini birleştirir ve benden özür dilersen seni hemen affedebilirim canım. Hadi özür dile benden.
Kendim için endişelenmiyorum ama eğer onu Sorap ve Sampurna karşısında ifşa edersem onları daha fazla rahatsız edecektir. Ondan özür dilemek zorundayım. Lütfen beni affet.
Aman Tanrım. Kendini kötü hissetmiyor musun? Hissetmelisin. Böylece ailenin benim ailem kadar varlıklı olmadığını anlarsın. Şimdi git. Evet, gelinine de ki daha çeyizinde beş keçisi bile yok. Gelinine söyle. Eğer beş keçi getirmezse o zaman bu evde kalamayacağını babasına söylesin. Ona hep söylüyorum ama o unutup duruyor. Bu evi yönetmeye devam edeceğim. Git. Her şey şimdi benim istediğim gibi olur. <laughs> Tam da planladığım gibi oldu. Evet. <laughs> Bu ev benim.
Son, son.
Buyur abi.
Mini ne işler peşinde yine, haberin var mı? Ona onunla bir an evvel konuşmak istediğimi söyle.
Lütfen ama abi. Şimdi asla olmaz. Şimdi Ram Navami bayramını kutluyoruz. Yok yere olay çıkartma. Tilloçan amca dini törenleri aksatacak hiçbir engeli hoş görmez. Bunu biliyorsun değil mi?
Gidip Sindur'u getireceğim Bondita.
Senin amacın ne? Neyi ispatlamaya çalışıyorsun?
Neyi ispatlıyormuşum? Herkes benim bir kutlama yaptığımı görüyor şu an. Sıra dışı olan nedir? Geçen yıl ve daha öncesinde de bayram hazırlıklarıyla kim ilgilendi? Ben ilgilendim. Peki o zaman neden sorguluyorsun? Ah, Triloçan amca. <laughs>
Sodamini ile konuşmam gerekiyor. Tüm bunları neden yapıyor? Bu doğru değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.